Mutlu günler sevgili seyirciler. Artı Değer'e hoş geldiniz. Bugün yine Artı Değer'de müthiş bir değerle karşınızda olmanın ben gururunu yaşıyorum. Çok eski yıllara dayanan bir şirket ve yine e, çok önemli bir sektörü de masaya yatıracağız. E, karşımızda Ekil İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Ekrem Ekşi var. Sayın Ekşi, öncelikle biz e, Ekin İnşaat'ı bir tanımak isteriz. E, bilen çok iyi biliyor, çok uzun yıllardan beri e, bu sektörün içindesiniz. Ne yaparsınız, ne yapmaktasınız, ne yapacaksınız?
Teşekkür ederim Pınar Hanım. Ben Ekil İnşaat Anonim Şirketi'ni bin dokuz yüz seksen iki yılında Sivas ilimizde kurdum. bin dokuz yüz seksen iki yılından beri Ekil İnşaat Anonim Şirketi Türkiye'de gelişmesini sürdürürken her zaman sorumluluğunun bilinci içerisinde olmuştur. w w w nokta ekil nokta com nokta t r Ekil, lütfederlerse ekil nokta com nokta t r'den de görecekleri üzere buradaki sohbetimize mazhar olacak bütün beyanlarımızın bu adresten hepsini görebilmeleri mümkün.
Arkadaşlarımız yazsınlar alttan, orada olduğunu görecekler.
Mümkün. Yani o kadar ki rahmetli Sakıp Sabancı'ya bir meslektaşınız soruyor. Ne diye Ekil İnşaat'ı, Ekrem Ekşi'yi bu kadar beğeniyorsunuz, bu kadar önem arz eden, önem atfettiğiniz işleri Ekil İnşaat'a yaptırtıyorsunuz diye soruyor meslektaşınız. İşte ekranları başındaki seyircilerimiz de görecekler. Diyor ki çünkü Ekil İnşaat ve Ekrem Ekşi benden daha önemlidir. Ekil İnşaat ve Ekrem Ekşi gibi insanlar çoğalmalı ki ülkemizde güzelliği yakalayalım.
Biz, sadece biz önemli olamayız. Sadece madde işi halletmez. Gönül veren, bu işi benimseyen insanlar ondan daha önemlidir. Bürokratlar da, yönlendirenler de ve çalışan insanlardır. Böyle değerli bir arkadaşımız, gönlü dolu işe, geceyi gündüzü birbirine katıp verimli çalışan ve başarıyı yakalayan bir arkadaşımız olunca işler daha rahat gidiyor, kolay gidiyor. Niye bir tane yaptı, ikinci yaptı, yirmi beş tane yaptı? Çünkü o layık bu işe. Binaenaleyh bir taneden beşinciden sonra yanlış işler olsaydı, mutluluk yoksa ayrılırdık. Başka insan bulurduk. Ha, ben diyorum ki bizden daha da önemli kendisidir. Kendisi gibi insanlar çoğallaşmalı, çoğulaşmalı, el ele vermeliyiz, güzelliği kovalamalıyız diyor.
Demek ki çok büyük güzellikler yapıyorsunuz demek.
İşte o nedenle değil mi? Yani düşünün ki Hilton Oteli'ni bize inşa ettirtti. Ne bileyim Beyoğlu Aksanat Kültür Merkezi'ni dünyanın üçüncü projesidir, bize yaptırttı.
Rahmetli.
Adapazarı'nda, İzmit'te birçok önemli tesislerini, fabrika inşaatlarını, hastane, yurt binalarını bize yaptırttı.
Ve en önemlisi de gerek Erzincan'da, Adapazarı'nda, İzmit'te e, birinci derece deprem bölgesinde ve ikinci derece deprem kuşağındaki bütün inşa etmiş olduğumuz eserler üçer defa, beşer defa depremlere yakalanıyorlar. O kadar ki Adapazarı'nda altından fay attığı geçtiği halde T Ö T Hastanesi'nin camı kırılmıyor. Sabah gazetesi manşette veriyor. Diyor ki bölgede sağlam kalan tek tip binası T Ö T Hastanesi oldu diyor. O münasebetle bu sağlam binaları inşa ederken Pınar Hanım para da kazandık. Sakıp Ağa'nın takdirini kazanmaktan başka para da kazandık. Kazandığımız bu paralarla da halkımızın ve ülkemizin kalkınmasına katkı bulunduk. Nasıl bulundunuz? Katkıda bulunduk. Bir defasında kamu kurum ve kuruluşlarından daha çok olmak üzere on bir kere Sivas vilayetimizde vergi ökörtmeni olduk. Bir keresinde devletten daha çok vergi ödedik. Son beş yıl içerisinde de Sivas ilimizde en çok vergi ödeyebilen ilk yirmi firmadan birisiyiz. Bu sene de Allah'ın izniyle sizin huzurunuzda açıklıyorum bütün Türk kamuoyuna ve değerli seyircilerimize yüzde doksan dokuz virgül dokuz birinci olacağız.
Süper. Ben de çok heyecanlandım. Demek ki çok büyük bir güvenilir bir kuruluşla karşı karşıyayız. Yani özellikle Marmara depreminde, birçok depremde işte canlarını kaybeden ve işte hiç ceza bile almadan ortadan kaybolan müteahhitler, müteahhit firmalar gördük. Bunun arkasında ne var? Neye odaklandınız siz? Bu kadar başarı arka arkaya geliyor, sıralanıyor.
Pınar Hanım, ülkemizde e, her şey yazılıp çiziliyor ama uygulamaya geçerken hiçbir kurala dikkat edilmiyor. Ehil olmayan insanlar eliyle, üç, bizden, ülkemden bahsetmiyorum, ülke ismi de vermiyorum ama ehil olmayan insanlar eliyle üçüncü dünya ülkeleri, bizim gibi ülkeler yönetiliyor. Bu ehil olmayan insanların yönettiği ülkeler de batıyor. Yani bir önceki sene iki yüz milyar dolar borcu varsa bir sonraki sene dört yüz milyara çıkıyor. Bir sonraki sene beş yüz altı yüz milyar dolara çıkıyor. O nedenle ülkelerde batıyor. Ehil olmak. Ne diyor? Ekmeği ekmekçiye ver, bir ekmek de üstüne ver. Şimdi herhangi bir ev satın alacak vatandaşımız geliyor, boyasına badanasına bakıyor. E be kardeşim, daha önce o adamın yıkılıp yıkılmadığına bak.
Evet, evet. Evet.
Referans değil mi? Yani ne diyor bizim Sivaslı hemşerilerimiz? Otu çek, köküne bak. Mazisine bak, değil mi? Yani kökü nedir? Yıkılmış mıdır? Yani daha önce kendisini kanıtlamış mıdır? Değil mi? Ne diyor Ziya Paşa? Ayinesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Ha, ben diyorum ki biz geride kalan yıllarda yani Varto hattı üzerinde Samsun, Ladik, Reşadiye, Erbaa, Erzincan, Adapazarı, İzmit.
Buralarda yaşanan onlarca depreme yakalandık.
Tam fay hatlarını almışsınız.
Hepsi üzerinde. E, Sakıp Ağa da bizi bana bir gün dedi ki rahmetli, ben seni sevmiyorum. Senin yaptığın işleri seviyorum. Kaliteli oluyorlar, yıkılmıyorlar, depremlere rağmen zarar görmüyorlar. Yani dönemin e, afet bölgesinden sorumlu Devlet Bakanı Erman Şahin Bey, o zaman Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidar e, Türkiye'de vardı. Erzincan depreminde beraber gittiğimizde binayı görünce binada yüz yirmi çocuk, sekiz görevi var, görevli var. Kimsenin burnu kanamıyor. Bitişiğimizde otuz dokuz kişi ölmüş. Ha, bunlar tesadüf değil tabii. Ladik'te, Reşadiye'de, Erzincan'da, Adapazarı'nda, İzmit'te yıkılmadık. Peki bu yıkılmayan binaları inşa ederken Sayın Ekşi, para kazanmadınız mı? Para da kazandık ki bu kadar da vergi rekortmeni olduk. Demek ki demirden, çimentodan, kaliteden, çalmadan da para kazanılabiliyor. Pınar Hanım, doğru mu söylüyorum bilemiyorum.
Çok doğru söylüyorsunuz ve ben o yüzden e, sustum, sizi dinliyorum. <laughs> Yani peki sizin büyük şehirlerde şimdi e, projeleriniz var mı Sayın Ekşi? Büyük şehirlerde neler yapmayı planlarsınız? Mesela hani çok büyük e, ihaleler var. Bu ihalelere katılıyor musunuz e, şirket olarak?
Şimdi Türkiye'de e, tabii ki biz e, biraz önce e, değerli seyircilerimizin de izlemiş olduğu üzere çok önemli projelerin altına imza attık. Yani dünyanın yüz kırk üçüncü Hilton Oteli'ni yaptık. yetmiş iki dönüm adamın tarlası olunca diyor ki ya benim ne kadar büyük tarlam var. Ben yetmiş iki bin metrekare Ekil İnşaat Anonim Şirketi olarak fabrika binası yaptım Toyota Adapazarı'nda. on altı bin kazık üzerinde. Depremde cam kırığı olmadı. Bu tür projeler daha nice Komatsu, Mitsubishi, Temsa benzer projeler yaptım.
Sanıyorum inşaat sektörü biraz otomobil sektörüyle de hani <laughs> evlilik yapmış gibi gözüküyor.
Evet, e, hastaneler, okullar, e, ne bileyim yurt binaları yaptım. Bütün bunları yapar, yapacak kadar İngilizler, Fransızlar, Japonlar, Amerikalıların özellikle takdirini kazanmış olmama rağmen biz ülkede inşa etmiş olduğumuz eserleriyle övünen ve bu güvenilir tesisleri üretirken de kazanımlarımızla devletimizin kalkınmasına katkıda bulunmuş olmaktan dolayı gururlanıyoruz. Yani geride kalan yıllarımız Ekil nokta com nokta tr'den arkadaşlarımız lütfeder ekranda sürekli bulundururlarsa seyreden arkadaşlarımız görürler. Ne demek? Bir defasında Türkiye tarihinde devlet, kurum ve kuruluşlarından bile daha çok vergi ödeyebilen ilk firma oluyorsun. Ve ondan sonra on bir kere daha vergi rekortmeni oluyorsun.
O zaman devlet sizin peşinizde koşmalı.
Koşmalı. Hem yıkılmayacaksın, hem bu kadar bu sağlam binalardan para kazanacaksın, hem de kazandığın paralarla vergi rekortmeni olacaksın defalarca.
Hem güvenilir olacaksın. Evet.
Ve bu kriz dönemine rağmen son beş yıl içerisinde Sivas vilayetinde en çok vergi ödeyebilen İlk yirmi firmadan birisi olacaksın.
Ve bu kadar istihdam yaratacaksın.
Son beş yıl her yıl ama. Birinci olabiliriz veya ilk beşten birisi olur. Şimdi e, benim e, siyasi duruşum e, tabii ki var. Ama benim milletime karşı bir siyasi duruşum var. Benim milletime hizmet anlayışıyla e, siyasi duruşum var. Yani beni e, kolay kolay hiçbir kimse atamdan aldığım terbiyeyle ben Kerkük Türk'üyüm. Kerkük, Musul, Bağdat, Horasan Türkiye'ye gelmiş, yerleşmiş Ekşioğlu ailesinin bir ferdiyim. Beni hiçbir kimse yanlışa zorlayamaz, yanlış yaptırtamaz. İşin gereğini yaparım, doğrusunu yaparım. Bugüne kadar da internette yaptıklarım, yapacaklarımın teminatıdır. İsteyen bana iş verir, isteyen vermez de internetteki sisteme koydum. Bakınız son dokuz ayda Sivas vilayetinde on iki trilyon yedi yüz milyar firmamız portföy yönetiyor. Son dokuz ayda. Son üç ay, üç ay içerisinde Sivas vilayetinde firmamız üç yüz elli milyar. Sadece üç ayla ilgili. Yani şu iki gün önce dediğim para üç yüz elli milyar vergi. Ben portföy yönetiyorum. Ben bir iş adamıyım. Sadece inşaatçı değilim ki. Turizmciyim, gayrimenkullerim var, araç gereçlerim var, iş makinelerim var, ne bileyim depolama işleri yapıyorum. Birçok alanda faaliyet gösteriyorum.
Hiç siyasete e, girmeyi düşündünüz mü Sayın Ekşi?
Şimdi ben değerli seyircilerimizin önünde ülkemizde e, suyu getirenlerin değil, bardağı kıranların tercih edildiği, geride kalan e, yedi sekiz yıl içerisinde yaşadığım bir gerçektir.
Evet.
Biraz önce arz ettim, tekrar arz etmeye gerek yok. Diyorum ki benim yaptıklarım teminatıdır ve bunlar da geride internette bakıldığında hiçbir kimseye nasip olmayacak kadar yaptığım işlerin boyutları, kapasiteleri, uluslararası arenadaki kabulü.
Yapacaklarımın teminatıdır. Peki. Peki.
Ben İtalya'da bir otelde kalıyorum. Benim elime bir dergi geçiyor. İtalya'daki bir otelde benim yaptığım otel ve kalitesi anlatılıyor.
<laughs> Tesadüfen görüyorsunuz.
Sivaslı bir firma olarak. Bundan iftiharla bugün ekranları başında beni izleyen Sivaslı hemşehrilerimi de bu yönde onların bir evladı olaraktan tebrik ediyorum ki benim gibi bir evlat yetiştirmişler. Şimdi bütün bunlara rağmen bugün Conrad Hilton diyor ki ben sizin otel yaptığınızı değil butik yaptığınızı ilan ediyorum diyor. Ve Sakıp Ağa da rahmetli benim gözlerimden öpüyor, beni tebrik ediyor.
O kadar özel şey yapıyor.
İnternette bütün bunları değerli arkadaşlarımız seyredeceklerdir. Rahmetli Eczacıbaşı yine öyle. Birçok yani şu anda Türk-Amerikan İş Konseyi Başkanı Zeynel Abidin Erdem yine arkadaşlarımız senin de hemşerin Mardin'den. E, o onun da bu konudaki birçok e, takdirleri. Ama gelin görün ki gelip de bir yerlerde bir şey yapmak istediğinizde sizin kapasitenizi bu kurumda keşfedenlerin olduğu için siz buradasınız.
Doğru. Herkes için geçerli, herkesin bulunduğu yer.
Bizim de keşfedilmemizi bekliyoruz.
Peki. Siz keşfedilmişsiniz de Sayın Ekşi, yani bir takım e, bir şekilde önünüze e, set çekiliyor.
Çünkü
Yani
Pınar Hanım, onu ben şu anda
bazen hani meyve veren ağaç taşlanır denir ya, hani e, hani bu da tam e, şeye, duruma uygun gibi gözüküyor.
değerli seyircilerimiz ekranlarından e, w w w nokta ekil nokta com nokta t r'ye girerlerse sosyal alanda da ne kadar çocuk okutmakta olduğumuzu, ne kadar e, kurum ve kuruluşlara, çocuk esirgeme kurumlarına, şurada burada Sivas'ın Cumhuriyet Üniversitesi'nin arıtma tesisleri projesini bundan on beş yıl önce yaparak hediye ediyor. Çok büyük bir olay. Yani daha önce biyolojik, patolojik atıklar Kızılırmak'a akıtılıyor. Kızılırmak'taki atıkları balıklar yiyor. Balıkları insanlar yiyor. Herkes hastalanıyor değil mi? Onu bile, o istenmeyeni bile ortadan kaldırıyorsun.
E, sosyal kolda da bir tane e, lise yaptık.
Evet, evet.
Hacı Spor Salonu'yla beraber e, amcaya.
Spor salonuyla birlikte.
E, inşallah bir sebepler olur. E, daha çok alakamız olsun. Sivaslıları seviyorum. Selamlarımı gönderiyorum. Bütün Sivaslılara mutluluklar diliyorum.
Siz e, diyorsunuz ki Sayın Ekşi, işte her şeyi hükümetten beklemeyin, her şeyi devletten beklemeyin. E, her şeyi devlet yapamaz, özel sektör yapmak zorunda, var olmak zorunda diyorsunuz. Böyle bir düşünceniz, böyle bir e, fikriniz de her daim var. Bu anlamda herhalde e, özelleştirmeleri e, destekler e, durumda görüyorum.
Şimdi her şeyi devletten beklemeyeceğiz. Ama her şeyin altın hissesi devletin elinde olacak.
Hı.
Ben bir defa şu anda Türkiye'deki yönetim sistemini beğenmiyorum. Diyorum ki şimdi herkes şu anda ekranları başındaki insanlarımız bulundukları vilayetlerde, Kars'ta, Ağrı'da, Van'da, Diyarbakır'da, Edirne'de, Ankara'da, İzmir'de, her neredelerse o vilayetteki valiyi bir düşünsünler, valilik sistemini.
Neredelerse.
Yani ben düzenden şikayetçiyim. Diyorum ki bu valiye, valiliğe, ilimize, yani düşünün ki bizim Sivas'ımıza. Ne oluyor? Sivas'ımıza her e, ay sonu geldiğinde o kadar çalışan insana maaş gönderiliyor. Valimize maaş gönderiliyor. Valimizin özel kalemine maaş gönderiyor. Valilik özel kalem müdürlüğü, ne bileyim e, vali konağı, ağaççısı, arabaları, güvenlik görevlileri ve valiliğin diğer bütün departmanları, müdürlükleri maaş alıyorlar. Peki her ay sonu gelince buraya merkezi idareden para aktarılıyor ve onlar da bununla ayakta durmaya çalışıyorlar. Doğru mu?
Doğrudur.
Yani bütün vilayetlerimiz bu şekilde tüketici durumunda.
Aynen öyle.
Doğru mu?
Doğrudur.
Peki normal olan, yani ırmakların göle akması iken biz gölden ırmaklara doğru su pompalamaya çalışıyoruz. Bu sefer merkezi idare olan gölümüz kuruyor. Irmaklara su gönderemeyince de gönderemeyince de Osmanlı'da olduğu gibi bir gün herkes kuracak ve ayağa kal, baş kaldırıldığında o isyanlar, o toprak kopuşları, o istenmeyenlerin önüne geçilemez.
Kuruyacak. Peki valilikler nasıl para kazanacak?
Peki ne öğren diyorsun? Örneğin bizim ilimizi ele alalım. Sivas.
Bizim Sivas'ımızda birçok külliyeler, vakıf eserleri, ne bileyim ikinci derece, üçüncü derece sit alanları, hanlar, hamamlar, milli emlaka ait araziler, özel idareye ait kaplıcalar, balıklı çermikler, dere yatakları, kum çakıl ocakları, efendim mermer ocakları, meralar, trilyonlarca değer. Ayrıca da devlet çok bol.
Kaynak çok bol.
Bunların ekonomiye kazandırılması lazım. Yani bizim e, de, e, TİGEM'in Sivas ilinde Türkiye'de sayılı bir devlet üretme çiftliği vardır. Hatta iki tane vardır. Birisi Ulaş Devlet Üretme Çiftliği, bir tanesi Hafik Devlet Üretme Çiftliği. Devletin bunlar. Şimdi bütün bunlardan ve benzeri diğer ilimizdeki kaynaklardan kaynaklardan İstanbul'a da bunu ekleyebiliriz. İstanbul'daki seyircilerimiz bilgilendirmek bakımından. Bugün Boğaz'daki arazilere İstanbul Valiliğine yetki tanınsa, sınırlı ve denetimli yetki tanınsa, Boğaz'daki arazileri işletmecilere kiraya verse İstanbul Valiliği Türkiye Cumhuriyeti'nin borcunu kapatır. İki senede, beş senede Türkiye Cumhuriyeti'nin borcunu kapatır. Yanlış duymadınız. Türkiye'deki bütün kıyılar işgal. Değil mi? Sivas'a dönmek gerekirse, şimdi bütün bunları kiraya vererekten veya e, ortak olaraktan valilik, altın hisse kendi elinde, kendileri istemeyecek hiçbir şey olmayacak. Onun yetkileri belirlenecek valiye. O ili yönetirken, bak burada bir şey özellikle söyleyeyim ben. Belediye başkanlıklarına e, harcama yetkisi e, ve şu anda verilen yetkileri çok fazla buluyorum. Çünkü çarçur ediliyor herkes.
Ve İnanılmaz bütçeler var zaten.
Politik politik nedenlerle devletin sistemden kaynaklanan gücünden aldıkları emlak vergilerini ona buna yandaşlarına talan ediyorlar. Heba ediyorlar. Halbuki valilikler eliyle, valiliklerin denetimiyle belediye başkanları ve diğer departmanların oluşturacak olan departmanların bu kaynakları üretip ilde, ilde ve ilçelerde üretip o üretilen e, değerlerden elde edilecek karla hem kendilerini finanse edip maaşları ödeyip hem de Ankara'yı finanse etmeleri lazım. Ankara'yı şu anda kim finanse ediyor? Borçlar. Borçları kim veriyor? İngiliz, Fransız, Amerika vesaire ülkeler. Peki babalarının hayrına mı veriyorlar? Dünyanın hangi devletinde bizim ödediğimiz borç yükü kadar bir borç yükü daha görebilirsiniz? Daha iki bin üçte Merkez Bankası'nın sitesine girdiğinizde e, yüz seksen yedi milyar dolar olan borcumuz bugün dört yüz milyar dolara aşmış durumda. E peki bu şekilde iller tüketiyor, merkez idare borç alıp onlara göndermeye devam ediyor. Ne kadar daha devam edebilir bu? Yani bir düşünebiliyor musunuz?
Tabii.
Bir ay sonu geldiğinde bir ildeki bütün D S Y K hizmetleri, ne bileyim valilik, emniyeti, özel idare, milli eğitim, bütün departmanlar maaş, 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 maaş ödüyorsunuz. Şu anda Türkiye'nin gelir getiricisi neyi var?
Bana yani şu anda ekranları başındakilere soruyorum. Türkiye bir ilde, bir ilde bir düşünün bakayım, o departmanlarda çalışan insanların maaşlarını ödüyor. Ay sonu geldiğinde ödüyor. Peki nereden kazanıyor da onu ödüyor? Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde hangi kaynaktan, bizim petrolümüz yok desek ki petrol satıyoruz, burayı da ödüyoruz desek, değil mi?
Biz vergilerle geçinmeye çalışan bir ülkeyiz işte.
Peki şu andaki vergi oranları da malum. Bu vergilerle bu ülke dönemez. Yani şu andaki devletin matrahları, vergileri meydanda. Yani bu vergilerle e, ne oluyor o nedenle? Habire borçlanıyoruz. Habire borçlanıyoruz. Peki ne yapmak lazım? Bana göre merkezi idare sınırları belirlenmiş olan ölçülerde yetkiyi valiliklere aktarmalı. Valilikler belediye ile beraber bu işi yönetmeli ama harcama yetkisi belediyelerde olmamalı. Devletin elinde olmalı ve hem kendilerini valiler bulundukları vilayetlerde geçindirip hem de arta kalan parayla e, diğer geçinemeyen vilayetlerimizi İstanbul, İzmir, Ankara vesaire gibi illerimizin ne bileyim Mardin'e, Kars'a vesaire finansman sağlamalı.
Finanse etmesi için.
Hmm. Hem de merkez idareyi finanse etmelidir. Aksi takdirde merkezi idarenin durmadan cebinden harcaya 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 sen yani merkezi idarenin akarlarına baktığın zaman seksen bir vilayetin bu yükünü daha çok taşıyabileceğini görebilir misin? Böyle bir şey mümkün mü? İldeki belediye başkanı sadece hizmetleri belirlemek, oraya hizmet vermekle ilgili maaşını alan bir adam olacak. Ama onun harcama yetkilerini valiye vereceksin. Yani valilerde olacak. Valiler de her beş yılda e, rotasyona tabi olacak.
Onda merkez.
seksen bir tane vali, ilimizin valisi var. seksen bir ilimizin valisi kendi içerisinde sistemi takip edecekleri için merkezi idarenin belirlemiş olacağı e, sınırlar içerisindeki yetkilerle onları donatacak, kendilerine karşı sorumlu hale getirecek. Her beş yılda bir e, Kars Edirne, Edirne Kars'a gidecek, e, rotasyonlar olacak. Herkes bulunduğu ili, bulunduğu ili elindeki altın hisseyle yönetecek vali olarak. Ve merkezi idareden habire al, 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 al yol yap, al okul yap, al su getir, al temizlik yap değil de hem kendisini kazandıracak hem de merkezi idareye ay sonu geldiğinde maaş isteyen değil, maaş isteyen veya para isteyen, yatırımlar için para isteyen değil, hem para gönderen hem de maaşlarını kendi kazanımlarıyla karşılayan konuma gelecek. Yani bugün bir sit alanını hizmete açmak istiyorsunuz. Efendim işte Ankara'dan şuradan buradan müsaadeler olur mu? Bir tarihi eserinizi restore edip e, hem ekonomiye hem de tarihinize kazandırmak istiyorsunuz. Efendim olur mu? Bunların hepsi kanun hükmündeki kararnamelerle bile yapılabilirken e, kanun çıkartmaya bilmem ne etmeye e, adı altında bunları zamana yaymanın hiçbir mantığı yok. Ülkemizin kaybedecek vakti yoktur. Ne diyor William McPhail?
Dünya karşılaştığın fırtınalarla değil, gemiyi limana getirip getiremediğinle ilgilenir. Yani şimdi biz gemiyi limana getirecek valileri görevlendirip o valilerden seksen bir vilayetimizdeki kazanımlarını biraz önce arz ettim, ekranlarımız başında belki televizyonlarını yeni açanlar vardır, tekrarlamak isterim. Yani bir ildeki özel idareye ait bütün dere yatakları, mermerler, e, ne bileyim e, kıyılarımız, boğazlarımız, diğer ülkemizin e, uç tarafının denizlerle çevrili olan kıyıları, efendim e, e, vakıf arazileri, milli emlak arazileri, özel, benzeri bütün kaynakları hemencecik harekete getireceksin. E, bir iş adamı olarak ben Sivas vilayetimizde bir kale vardır. Dünyanın en güzel ve şehrin merkezindeki bir konumdadır. Şimdi sit alanı olduğu için orada bir otel yapmak istesek, valiliğin malı olsa, devletin milletin malı olsa, Sivas vilayetimizin silüeti olsa diye arzu ve istek içerisindeyim. Bu hususta S R T Televizyonu diye bir mahalle televizyonumuz var. Ee, S R T Televizyonu bunu defalarca program yaptı. Biz bu e, kalede ikinci derecede sit alanı olmasından ötürü yatırım yapamıyoruz. Peki bu kalenin, bu yüksekliğin ve bu güzelliğin rantını benim ülkemin insanları yiyemeyecekse kimi bekliyor? Bunun yani halkın refahına katkı sunacak şekilde getirilmesi engelleniyorsa, bu orada tutuluyorsa böyle dursun aman ellemeyin. Kimin için tutuluyor? Bu ülkenin evlatlarının hizmetinde bu rantların olması gerekmez mi?
Ama sit alanları neden kurulur?
Efendim şimdi ikinci derece, üçüncü derece sit alanlarının aslına uygun imara açılmaları mümkündür. Aslına uygun birinci, ikinci derece e, e, binaların restore edilmesi mümkündür. Vakıf arazilerinin ve hanlarının ve hamamlarının, ben Kudüs'e gittiğimde Kudüs'ün tapusu bizim üstümüzde. Kudüs'teki bütün o iş hanlarını oradaki e, Filistinliler restore etmişler. Hepsini business class olarak işletiyorlar. Bizim halen bugün tapusu olan o bizim iş hanlarında kendi refah düzeylerini kazanıyorlar müesseseleriyle. Kimisi kuyumcu, kimisi şu, kimisi bu. Düşünün Kudüs'te bile yani o vakıf e, han hamamları o şekilde Filistinliler tarafından onarılmıştır ve ekonomiye kazandırılmıştır. Bizim boğazımızın sağında solunda yol geçtikten sonra milyonlarca metrekare arazi boş bekliyor. Yarın bu her beklediği gün için Türk ekonomisi kaybediyor. Türk ekonomisi daha daha borçlanıyor. Buralardan kiraya verilerekten veya kurulacak olan tesislerden elde edilecek gelirlerle hem illerimiz geçinse, İstanbul gibi büyük illerimiz çok büyük bir kazanımlar olacağı için küçük illerimizde de finansman sağlasa ihtiyaç olmaları halinde. Benim gibi yani Sivas'ı çok iyi bilen bir insanın veya e, diğer e, illerimizdeki bir kısım, yani Denizli gibi, Kayseri gibi, ne bileyim e, Trabzon, Samsun gibi illerimizin zaten e, finansmana ihtiyacı olmayacak. Çünkü kendi içindeki yaratacağı değerler oranın geçinmesi için yeterlidir. Buradaki en önemli şey sizin endişeniz. Acaba yarınlarda böyle bir olay otonomiye dönüşür mü? Dönüşmeyecek çünkü belediye başkanına yetkiyi vermiyorsun. Devletin adamı olan valiye veriyorsun. Onun sınırlarını belirliyorsun. Onun orada e, samimi ilişkilere girmeden, samimi ilişkilere girmeden her beş yılda bir rotasyonunu sağlayıp kontrolü sağlıyorsun. Yani bugün habire illerimiz merkez idareden besleniyor. Daha ne kadar beslenecek? O münasebetle bu söylediklerimle ilgili Ekil nokta com nokta tr'den arkadaşlarımız lütfeder de bakarlarsa, yani Ziya Paşa'nın deyimiyle tekrar edecek olacak ama aynası iştir kişinin lafa bakılmaz. Ülkemiz bu şekilde gidemez. Nereye kadar gideceğiz? Borçla her geçen gün, bakınız bu sene kırk küsur milyar dolar açığımız var.
Evet. Son beş dakikamız bu arada Sayın Ekşi.
Evet efendim. Şimdi bu şekilde her yıl bütçe açığıyla kırk milyar, elli milyar, yüz milyar. Peki nereye kadar gideceksiniz?
Evet, borcu alıyoruz, işte ne yapıyoruz? Vergi affı getiriyoruz, vergileri topluyoruz, bu seneyi kurtaracağız. Peki iki bin on ikide ne yapacağız? Yani e, hep bir sorun, Türkiye'de kaynak sorunu çok büyük bir risk ve büyük bir sorun.
Efendim o da çok önemli. Pınar Hanım, bir de şöyle bir şey var. Bakınız düşünün. Bugün e, bir taşeron sistemi çıkartılmış. Bütün işçiler taşeron. İşçilerin şu andaki çıkan afla ilgili e, beyan edilen matraları, vergileri veya ödenmeyen S S K primleriyle ilgili ana para hariç faizlere af getiriliyor değil mi? Faizler.
Evet, evet.
Peki şimdi sorarım size, Türkiye'de bütün kurum ve kuruluşlar ve belediyeler taşeron işçi çalıştırılıyor.
Belediyeler de af öyle
Bu taşeron işçilerin ödemediği S S K'lar, mutasarların affedilmesi halinde
edilecek herhalde.
edilecek. Yarınlarda bu açığı, açığa bir şeyi ikame etmek lazım.
Kim kapatacak?
Neyle ikame edeceksiniz? Acaba yarınlarda bu halk, şu anda ekranları başındaki emekliler maaşlarını alabilecekler mi? E böyle bir durumda, böyle bir durumda ülkeyi merkezi idarenin sırtından daha ne kadar taşıyabileceksin? Çünkü merkez idare bir yerden para kazanamıyor. Aldığı borçlarla seksen bir vilayeti finanse etmeye çalışıyor. Yarın borç alamadığında veya sana borç veren pazarların da şu anda kurumakta olduğunu görüyorsun.
O zaman nasıl finanse edecek? Evet.
Doğru mu?
Doğrudur.
O gün ne olacağını merak ediyorum. Pınar Hanım, ülkemizde her şey güven.
Sıralanıyor.
Sivas vilayetinde birçok televizyon kanalı var. Benim hemşerilerim S T R T'yi izliyor. Diyorum ki niye böyle yapıyorsunuz? Ben ortağı değilim.
Diyor ki ben güvene bakarım arkadaş diyor. Güvene. Şimdi ben size güvendiğim için buraya geldim, programınıza çıktım. Eğer ki siz beni misafir ederken beni incitecek bir davranış sergileyecek olan bir insan olsa idiniz, buraya gelmezdim.
Evet Sayın Ekşi, süremizin sonuna geldik. Ağzınıza sağlık gerçekten. Hani inşaat sektörüyle ilgili o kadar çok sorulacak şey vardı ki giremedik. Çünkü sizin enteresan bir takım istekleriniz ve talepleriniz ve çok da hoş söylemleriniz oldu. Ayaklarınıza sağlık sıralanıyor.
Pınar Hanım, ben hem zat halinize hem kurumunuza teşekkür ediyorum. Bütün ekranları başındaki seyircilerimizin w w w nokta ekil nokta com nokta tr'den bizleri izleyip bizimle ilgili bu düşüncelerimizi orada belgelerini görmelerini istiyorum.